Arkadaşlar şimdi bunu ne yapıyoruz?
Bugün çadırda 24 saat çekiyoruz. Şimdi biz böyle bir çadır kurduk.
Evet arkadaşlar, Begüm ve Mete kendine böyle bir çadır yapmışlar.
Çok konforlu.
Bana da böyle sürpriz oldu. Bir bakalım Metehan çadırını bize gösterir misin?
Evet.
İçinde neler var?
Hadi gel çadırımızı tanıtalım, gel.
Hayır, onu çalma bakalım. Bu da çadırın kornası mı?
Evet. Şimdi burada şöyle şeyler yaptık. Burada da yastıklarımız var.
Ne yaptınız Metehan, göster bakalım. Evet ya, çok güzel olmuş. Üstünü çok harika yapmışsınız.
Evet.
Altı.
Burada da ısıtma var. Isıtma.
Oo, ısıtmalı bir de.
Evet. Böyle yatak yaptık. Böyle istersek oh uyuruz böyle çok rahat hem de.
O zaman bu gece burada yatıyorsunuz.
Evet.
İstersen şurada şey
Ama çadırdan çıkmak yok.
Evet. Arkadaşlar buranın dışına bile çıksak eleniyoruz. Bunun cezası da ne olsun? Acı biber. Acı biber olsun.
Acı biber yiyeceksiniz.
Evet.
Tamam.
2 tane hem de.
Çadırdan çıkan acı biber yer.
2 tane.
Ama önce çadırımızı hazırlayalım.
Evet.
Çadırımızın içine abur cuburlarınızdan koyalım.
Anne bence abur cuburları koyalım, sonra bir dakikamız olsun. Çadırın içine ne koyabiliriz?
Hayır. Abur cuburlarınızı getirelim. Metehan şöyle geç bakalım. Bir de
yani ben
bir şey diyeceğim. Bir de buranın içine şey yapalım. Bir de ne yapalım Metehan? Bir de mısır patlatalım.
Ne yapalım? Evet.
Harika olacak. Önce gelin abur cuburlarınızı getirdiniz mi çocuklar?
Evet.
Harika.
Burada 12 laptopumuz var.
Bunlar...
O hepsini de yiyeceğiz çadırın içinde.
burada
Evet. Hadi bakalım.
Evet.
Evet, hadi gelin bakalım şimdi mısır patlatalım.
Hadi gel beraber.
Evet, hadi bakalım şimdi mısır patlatma zamanı. Evet, geldik bakalım şimdi. Ne yapıyoruz Metehan?
benim de
Evet hadi dur.
Evet. Metehan ve Begüm kendine marshmallow pişirecekler.
Hangisi? Ben Allah. Şunu kıyayım.
Hadi bakalım.
Gel.
Ben bunu
Evet evet, harika.
Hadi gel pişirelim.
Dikkatli pişirme Doğan, çevir bakalım. Çevir çevir çevir. Çok yapıştırmayın oraya.
Ak. <laughs> Çok eğlenceli.
Aferin size. Mısır da patlamaya devam ediyor.
çok eğlenceli.
Çok mu eğlenceli?
Evet. Karamel gibi arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım.
Koy biraz şöyle.
Dikkat edin, yakmayın ama yanınca çok kötü bir tadı oluyor.
Evet.
Aferin size ya.
<laughs> Çadırda.
24 saat. Evet.
Çabuk bak.
Yardım edeyim mi?
Yeterli bence Begüm seninkisi.
Mete'ninki pişmemiş.
Metehan koy. Pişirmek istemiyor musun? Tamam, Metehan öyle yiyecekmiş. Begüm seninki de öyle yeter kızım.
Tamam. O çok güzel.
Oo, harika. Mısırlar patlamaya mı başladı?
Evet.
Evet, ses çıkıyor. Bak bak Metehan nasıl patlıyor.
Oo, bak bak bak, bir şey patlıyor.
Evet.
Harika.
Anne sen de sürahi şekli ister misin?
Hayır istemem, benimkini bana öyle ver. Bunu da ben yiyeyim.
Aa soğumuş.
Hmm.
Patladı bak.
Evet, mısırlarımız da olunca gideceğiz nereye?
Çadıra.
Çadıra. Patlamasını bekliyoruz.
Oo, o da bak o.
Mısırımız patlarken biz de marshmallow yiyoruz.
O da bak o da.
Evet, mısır patlarken biz de marshmallow'umuzu yiyoruz.
Bak bak.
Arkadaşlar bunun dışı çok sert olmuş.
Çok harika bir...
Çıtır çıtır.
Evet. Şimdi mısırımızı da patlatıp arkadaşlar çadıra geçiyoruz. Evet, mısırımız hazır olunca arkadaşlar.
Hadi. 3, 2, 1.
Bak.
Evet, geçtik. Şimdi mısırımız patladı sıcak sıcak. Abur cuburlarımız hazır ama ilk önce çeşitli oyunlar oynayacağız.
Evet. Evet, yani 24 saat çadırda yoksa ne yapacaksınız? Evet, hadi bakalım şimdi oyun zamanı. Ne oynayacaksınız? Bakalım.
Taş.
Taş kağıt makas oyunu oynayın bakalım.
Hadi gel.
Taş bak. Taş bak taş.
Hayır, 3, 2, 1. Taş, kağıt, makas.
Taş bak. Ben kazandım.
Öyle olmaz ama.
Evet, taş yaptı. Taş makası kırar.
Ama direkt ben kazandım değil şöyle.
Ya Metehan kazandı işte Begüm.
Hadi 1-0.
Metehan kazandı.
Anne hadi 10 olan kazansın mı?
Taş bak.
Tamam, 10 olan kazansın.
Tamam. Sen tut anne, Mete 1.
İlk abur cubur yeme hakkı ona geçsin.
Aa evet. İlk seçme şeyi.
Hadi bakalım.
Bak.
Ama şimdi değil, kazanınca.
Sonra
Hadi bakalım. Yap bir daha bakalım Mete.
Gel.
1-0 yeniyorsun.
Dur. 3, 2, ay.
Taş.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş bak makas.
Bir daha ikimiz de taş yaptık.
Taş makas.
Taş. Ya.
Metehan kazandı 2-0.
<laughs> 2-0. Hadi gel.
Metehan kazandı. Hadi Metehan bir daha.
Sen kazan. Taş. Taş, kağıt.
Bak makas makas.
<laughs>
Makas yaptı. Yine kağıdı keser. Yine Mete kazandı. 3-0. Metehan 5 olan kazanır. 10 değil, 5 olan kazanır.
Tamam 5.
Hadi bakalım.
Gel. Taş, kağıt.
Taş bak makas.
Sefer ben. Sen 3'sün, ben 1'im.
Sen taş mı yapmıştın?
Evet, o da makas.
3-1 makas yapmıştı.
Hadi gel.
Tamam. Hadi Metehan sen öndesin hadi.
Gel. Taş.
Taş bak makas.
Taş yaptı Metehan.
Kır.
4-1. Metehan kazandı. Sonuncu.
Mete.
Bunu Mete kazandı. Evet bakalım.
Taş makas.
Yine Mete kazandı. İlk abur cubur yeme hakkı Metehan'a geçti.
Evet. Seç.
İstediğini alıp başlayabilirsin Metehan.
Ben olsun.
Hadi bakalım.
Çubuk kraker.
Aç da ye bakalım. Bir de ne yapalım?
Resim çizelim.
Bence resim çizelim.
Evet.
Evet. Hadi bakalım resim. Kim resim çizecek?
Yavaş. Ben.
Bunu veriyorum. Ben veriyorum o zaman.
Al Metehan.
Kağıdı, defteri ben veriyorum size.
Buldum.
Buyurun.
Bunu.
Hadi bakalım.
Dur. Teşekkür ederiz.
Bakın ben neden bunu?
Mete yemek istiyormuş Begüm, aç.
Tamam, açayım.
Aç çabuk krakeri bakalım. Metehan yemeye başlayacakmış hemen. Hadi bakalım alın.
Şuraya koyayım.
Boyamaları da veriyorum.
Kalemleri. Teşekkür ederiz.
Kalemleriniz de burada. Evet, bu kalemleri de veriyorum size.
Biraz
Aa, kalemler nerede kalemler?
Hadi en güzel resim çizen kazansın.
Hadi bakalım en güzel resmi kim çizecek acaba?
Al bakalım Mete, bu senin.
Hadi bakalım en güzel resmi kim çizecek?
Gel. Bu da benim.
Sabaha kadar bu çadırda yatacaklarmış.
Evet. Çok rahat arkadaşlar. Çok konforlu yaptık. Özenle yaptık bunu.
Metehan ve Begüm burada nasıl yatacaksınız ya? Çok merak ediyorum böyle.
<laughs> Bilmiyorum, şöyle geliriz. Oh, çok eğlenceli. <laughs> Bir de burada bir sürü yastık var. Çok konforlu oldu.
Oh, Metehan oyuncaklarını da yanına koymuş. Oyuncaklarınla mı uyuyacaksın Metehan? Hadi bakalım.
Şurada da ben de tavşan aldım yanıma.
Aa, çok tatlı. Metehan Begüm de tavşanını almış. Hadi bakalım resmi çizmeye başlayın.
Evet. Hadi. Bir daha sadece yemek değil aşkım, çizsene.
Hadi bakalım Metehan.
Aa, hadi anne sana hediye yapalım.
Ama
Senin için.
Evet, benim için güzel bir resim çizin.
anne ben bir şey unuttum.
Efendim annem. Ne unuttun annem? Çadırdan çıkarsan kaybedersin. Dinozorunu mu unuttun?
Ben yok, çıkmadı. Alabilirim buradan.
Dolaptaymış Metehan.
Ay, ayıcık düştü dolaptan.
Metehan, Begüm sana dinozorunu verecekmiş. Dinozoruna mı sarılıp uyuyacaksın?
Hafa var. Dinozor neredeymiş bakayım. Şöyle dışarı çıkmayayım.
Dinozor orada. Haf hafıyla uyusun Metehan, olur mu?
Evet, dinozor burada değil şu an.
Haf hafınla uyu Metehan, olur mu?
Dayı burada.
Öbür odada mı?
Yok. Ben dedim.
Hadi 2 dakika sana izin veriyorum. Sen git al da gel. Metehan alırken Begüm sen de gel resmini çiz. Hadi bakalım.
Tamam.
Bakalım en güzel resmi kim çizecek?
Başka ne çizebilirim ki?
Benim için güzel bir resim çizin bakalım Begüm.
Şöyle bir kalple başladım.
Hadi bakalım.
Süsleyeceğim.
Bakalım. Metehan neredesin? Metehan neredesin? Evet, Begüm resmine başladı. Metehan ay ay ooo.
<laughs> Arkadaşlar.
Metehan bir dinozor dedim. Metehan sen bir dinozor dedim. Bu ne?
Dur.
Metehan ne bulduysa getirmiş. Eşeğini de getirmiş. Aman Allah'ım.
Arkadaşlar sanırım burada biz değil de oyuncaklar yatacak. Biz dışarıda yatacağız herhalde.
Yani evet, oyuncaklarla doldurdunuz odayı.
<laughs> Anne şuraya bak.
Metehan nasıl uyuyacaksınız böyle?
Ben şöyle dedim.
Oyuncakların üstüne mi yatacaksın? Hadi benim için bir resim çiz bakalım Metehan. Benim için ne çizeceksin? Çok merak ediyorum. Özellikle senin çizimini çok merak ediyorum Metehan. Benim için ne çizeceksin?
Bir yandan da kıtır kıtır <laughs> yiyor ya.
Hadi bakalım. Benim için ne çizecek acaba Metehan? Güzel bir resim çiz Metehan. Ne anlatacaksın bana resimde?
Sana ben bayağı çizerim.
Bana ne yapacaksın?
Sana bayağı çizerim.
Araba mı? Öyle bir şey dedi ama anlayamadım.
Ben de anlayamadım.
Sana Araba çizdim.
Araba mı çizeceksin?
Araba.
Evet.
Benim için mi?
Evet, senin için.
Ay teşekkür ederim.
Çizdim.
Çizdin mi? Bitti mi resmin?
Evet, bekliyor.
Ama biraz daha renk ekle. Bu çok sıkıcı oldu bence. Biraz daha renk ekle.
Annesi ama Metehan annesi en çok hangi rengi seviyordu?
Kırmızı.
O yüzden annesine kırmızı çizmiş. Şimdi göstereyim mi arkadaşlar, merak ediyor musunuz? Metehan benim için ne çizmiş? Arabanı göster Metehan. Bitmedi mi araban?
Bitmedi.
Ha tamam, hadi yap bakalım. Benim için araba çiziyormuş Metehan.
Ben mavi de olur.
Benim bir arabam olsun değil mi Metehan?
Ay.
Maya bu.
Mavi mi?
Hı hı.
Evet, doğru bildin. Metehan, benim bir arabamın olmasını mı istiyorsun?
Bitti. Bir tane.
Teşekkür ederim Metehan. Göster bakalım bize ne çizdiğini.
Ben sadece kalplere biraz kırmızı ekleyeceğim. Benimki de bitti.
Tamam. Metehan seninkine bakayım. Dur şöyle tut. Dur bakalım.
Allah kafa.
Şöyle tut. Şöyle şunu tut anneciğim sadece.
Ay.
Bu ne Metehan?
Ne demek?
Metehan bu ne? Benim için ne çizdin?
Sonra çizdim.
Ne çizdin benim için?
O ama çizdim.
Benim bir arabam olmasını mı istiyorsun?
Evet.
Arkadaşlar bu arabaya benziyor mu acaba?
Banso.
O daha çok bir sanat eseri.
Evet. Begüm sen ne yaptın benim için?
Böyle kocaman bir kalp ekleyeceğim. Uy.
Begüm ne yaptı acaba benim için? Metehan bu arada çok teşekkür ederim araba için. İnşallah güzel bir arabam olur. Bakayım Begüm. Oo canım annem.
Sana bir merhaba çizdim.
Çok güzel. Teşekkür ederim Begüm.
Ne demek?
Sana bir merhaba çizdim.
Mayaba.
Benim için bir araba mı çizdin?
Hı?
Bir arabamın olmasını mı istiyorsun?
Hı?
Arabam olursa böyle beraber arabaya biner biner gezeriz değil mi Metehan?
Hı?
Arkadaşlar gelin şimdi.
Teşekkür ederim Metehan.